Ciğere soğan ister misiniz üstüne? Kuru soğan atıyoruz isterseniz. Soğansız ciğerimiz. Buyurun. Başka bir isteğiniz var mı?
O tavuk mu?
Soya soslu tavuğumuz, evet efendim.
Patlıcan alayım o zaman.
Patlıcan kebabı.
Evet. Bu da tavuk galiba, değil mi?
O Hasanpaşa köfte. İsterseniz köfte de verebilirim. Şöyle buyurun.
Engin abi vallahi coşturuyorsun yine.
Çorba mı az? Ne vereyim? Mercimek ezogelin tavuk suyu yayla. Mercimek. Buyurun. Başka çorba isteyen var mı efendim? Çorba içen. Yemek olarak yardımcı olabilirim. Pilav isteyen alabilir buradan. Siz yemeğe karar verin. Hasanpaşa köfte efendim. Patates püreli kaşarlı. Şöyle bir porsiyon. Başka bir isteğiniz var mıdır yanında? Fırın makarnamızda son iki porsiyon kaldı. Acılı et sote mi? Kayseri usulü acılı et sotemiz. Şöyle buyurun. Evet efendim. Bir tane daha. Buyurun efendim. Mercimek çorbası hemen verdim. Tam mı olsun efendim? Kıymalı yumurtamız her yerde bulamayız. Buyurun efendim. Evet, yardımcı olabilirim. Şöyle buçuk. Bir de pilav verdim. Buyurun. Buradan yardımcı olabilirim. Kuru verdim bir tane. Başka bir isteğiniz efendim? Bulgur mu? Tabii. Bulgur varsa bulgur alalım. Buyurun. Evet efendim, yardımcı olayım. Dana kavurma. Evet, pilav alabilirsiniz oradan. Şöyle verdim. Evet, buradan yardımcı olayım. Pilav. Buyurun. Üstüne kuru attım hemen. Buradan çorba içen var mı efendim? Mercimek ezogelin tavuk suyu yayla var bugün. Pilav üstü mü yapayım bir şey sana?
Acılı, evet. Tabii yağsız susuz. Zaten yağımız yok etimizde ama suyunu süzdürüyorum. Az mı olsun böyle? Buyurun.
Şimdi Engin abi biz neredeyiz?
Evet, yani burada dediğim gibi 30-35 çeşit her gün yemek yapıyoruz. En düşük fiyatımız işte çorbalarımız mesela sadece bir tabak çorba da yiyip gidebilir. 50 liradan başlıyor ezogelin mercimek. Tavuk suyu 70. Yine sebze yemeklerimiz 75 lira. Yani en pahalı yemeğimiz, çok yemek yaptığımız için repertuarımız geniş. En pahalı yemeğimiz kuzu incik, kuzu tandır, kuzu etli yemekler. Onlar da 220 TL. Yani 50 liradan başlıyor, 220 liraya kadar yemek çeşitlerimiz mevcut. Tatlılarımız da 40 liradan başlıyor, 75 liraya kadar tatlılarımız mevcut. Dediğim gibi çok çeşit yapıyoruz. Biz çeşidimizde zaten yeteri kadar satıyoruz.
Güzel.
İki dükkanımıza da bekleriz.
Bir de açık adresini söyleyelim buranın.
Buradaki dükkanımız Gıda Yenişehir Mahallesi 1145 Taksim 2 Sokak No 25 ama Niyazi Bey dedik mi Gıda Çarşısı'nın içinde herkes bilir yerini.
Herkes göster.
Çankaya'daki de Fevzi Paşa Bulvarı'nda, orada da 5 senedir hizmet veriyoruz. Orada da bizi herkes tanır. Orada gece 11'e kadar, akşam 11'e kadar açığız. Burada saat 5'te kapatıyoruz.
Ağzına yüreğine sağlık kardeşim. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.